Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, Reyyan'ın e, yazması var. Kendi rengi gri, çok güzel e, çiçekleri var, yaprakları. E, ben de ona uygun e, bir model deneyeceğim. E, ben biraz e, fil dişinden çimenime gittim. E, ve şimdi motifimin koyacağım, çiçeğimi koyacağım bölümü yapacağım. Ben çimenimle motifimi koyacağım bölüme arasına beş tane zürafa yaptım. Ve şimdi çiçeğimin koyacağım bölüm yapıyorum çimenimi. Ve ipimi de kendi yazmamın renginden git diyorum, gri. Yeşili çiçeğimde kullanacağım. Bu yuvamın içerisine beş tane sinek kanadı yapacağım. İki tane sinek kanadı oldu. Üç tane sinek kanadım kaldı. Dördüncü sinek kanadımı yapıyorum. Ve son sinek kanadımı da yaptım. Ve beş tane zürafamı gideceğim. Araya koymuş olduğum boşluk bu. Çimenimle motifimin arası. üç, dört, beş.
Ve fil dişimi yapıyorum. Fil dişini dara boşluğa ben on tane koydum. Motifim biraz uğraştırıcı, ağır. Siz de sekiz, altı, beş ya da on iki kendi şeyinize göre, yakıştırmanıza göre koyabilirsiniz. Ben on taneyi daha uygun buldum. O yüzden on tane fil dişi koydum ara çimenime. Bu kadar yeterli. Ben motifime geçmek istiyorum. Mor ipimi kullanacağım. İlk önce. Ve ilk sinek kanadımdan mor ipimi tutturacağım. Ee, ilk ipimin bu uzun kısmı bu tarafa gelecek. Üstünden götüreceğim. Ve buraya bir tane pırpır yapıyorum. Hemen dibine çok küçük zürafa yapacağım.
Ve hemen yanına bir zürafa daha yapacağım. Ben bu yandaki iple işim bitti, o yüzden bunu keseceğim dibinden. Bu şekilde hemen ipimin altından iğnemi geçirdim ve yapmış olduğum zürafama battım. Atladım ve buraya bir pırpır daha yapacağım. Gördüğünüz gibi. Ve bu yapmış olduğum pırpırın hemen dibine, kendi zürafasına küçük bir zürafa yapacağım ve burada ikinci zürafam vardı boşta. Bir zürafa da ona yapıyorum. Tekrar yapmış olduğum zürafamı atlıyorum ve bir pırpır daha yapıyorum. Ve bunun dibine tekrar bir zürafa daha yapıyorum. Ve yine bu kenardaki boşta olan zürafama geçiyorum. Şu an dördüncü pırpırımdayım. Aynı işlemi yine burada da yapacağım. Çok şık ve gösterişli bir model oluyor. Yazmamın çiçeklerinde uyacağını düşündüm. Ve şu an beşinci pırpırımdayım. Bu beşinci pırpırıma yapıp burada hep iki zürafa yapıyordum. Şimdi iki zürafa yapmıyorum. Direkt bu sondaki zürafama geçiyorum. Tek zürafa yapacağım. Ve tekrar ve bir tane pırpır da tepeye yapacağım. Son düğüm olduğu için burası iki tane düğüm attım. Kesince sağlam olsun diye. Evet arkadaşlar.
Modelim bu şekil. Ben ipimi buradan keseceğim. Ve diğer renklerimi de yapıp bitmiş halini tekrar göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde tamamladım. İki tane motifimi yaptım. Gayet de şık oldu. Ütülü gibi, çok ince iş isteyen, yakından da göstermek istiyorum şu şekil. Çok incelik isteyen bir model. Gayet de hoş oldu. Yazmama da uydu. Gördüğünüz gibi şahane bir model. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma abone olup beni beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum.